Dün sabahtan kalktık. Saat 10'da açılır açılmaz. Efes Antik Kenti'ne geldik. Burada böyle kediler var. Yine ilk defa geldiğim bir yer. You feel like you're about to sink I don't wanna just forget you but I wanna be fine I'll be waiting for a sign to light up Yeah And your heart is out of sight I just wanna feel mine I Evet bu da Efes'e girişin ikinci bir yeri. Biz diğer uca ulaştık şu anda. Şimdi geri dönüyoruz. I do this every season. I hate it when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow it down. I feel unable and slow my heart feels heavy, I've lost already. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. burası da Meryem Kilisesi bu kadar bir yapı kalmış Günümüzde. Evet, şimdi de Efes'in hemen yanındaki yedi uyuyanlara geldik. İşte. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco, but I'm so stuf. That's a fact. easy Izmir, this cheap. There's the tonight. Look, look, look I tell Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag yeah. now. Movie star money, making everybody act out. I don't lie to these women. If I want them, then I tell them, don't get fly for these women. I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them my Capella. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. Then I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Night, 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 night. plajı. Buraya böyle tahta kısa direkler koymuşlar Muhtemelen korona için herkesin alanında durması için, çok fazla yakınlaşmaması için. Alaçatı'ya yeni geldik. Buradan Kleopatra plajına gideceğiz. Alaçatı'yı akşam gezeceğiz sokaklarını. var. Biraz beyaz bir kum. Cetaneli. Güzel bir kum. Şu ana kadar gezdiğimiz yerlerde hep plajlar taştıktı. Ben taş çok sevmiyorum. Yani kum plajı daha çok seviyorum. Artık. Burası o yüzden bence güzel. Fakat mikrofona da yansıyordur belki. Burası rüzgarlı. Bayağı rüzgarlı. Kalıca plajından çıktık. Şimdi de ona bir 10 kilometre falan uzaklığında olan Kleopatra plajına geldik. Burası da çeşmeye bağlı. Biraz da burada yüzeceğiz. Ama benim şu ana kadar ki gördüğüm en güzel plaj Ilıca plajı. Kumu çok güzel. Biraz beyaz ve yumuşak. Denizi berrak. Güzel turkuaz. Temiz. Fakat burası da iyi diyorlar. Bakacağız. Burada evet böyle kamp yapanlar var. Biz de burada mı kamp yapsak diye biraz düşünüyoruz. Denizine doğru gidelim. Bulucanın yine iyi bir yanı, denizde birazcık soğuktu. Biraz serinletti. Oranın denizi de berrak ve soğuk. Ama kumu taş ve kötü kum. Ve de buranın yolu bayağı kötü. Şimdi birazcık güzelim. çok pahalı bir yer. Hemen buradan gidelim. Şimdi de Alaçatı sokaklarındayız. Saat 6 gibi dolaşmaya başladık. İzmir Saat Kulesi Çok daha gözükmüyor gibi Evet gördüğünüz gibi Ayvalık Şeytan Sofrasına geldik Şuradan beri gezmeye başlayalım bir yemek geldi I Şahin Dere Kanyonu'na geldik. İlerliyoruz. ilerlemeye devam ediyoruz bayağı zorlu yollar var kayaların üstünden atlaya atlaya gidiyoruz Ahmet burası mı? Evet geldik. Şurada da ileride de bir şelale var. Su da berrak güzel. Soğukmuş. Evet şimdi geri dönüş yolundayız. Birazcık yüzdük. Ne kanyonuydu bu ya? Şarkıları. Şahin Dere Kanyonu'nda birazcık yüzdük. Şimdi geri dönüyoruz. Yolu birazcık sıkıntılı, maceralı. Su soğuk. Bu şekilde. 790 metre yürüme yolu var. Orada yazıyor. Başka? Buyurun yürüyelim. <laughs> Güzel bir manzara var yolun sonunda. <laughs> evet, Zeus altarına geldik. Burada bir manzara varmış. Buranın Bakacağız. Evet 800 metrelik yürüyüşümüzün sonuna geldik. Manzara şuradan bir yerden gözükecek.